Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşımı trolleyeceğim. Biliyorsunuz arkadaşım beni trollemişti. Eğer onun kanalına hala abone değilseniz ve onun kanalını takip etmiyorsanız, tek takip etmiyorsanız ismini söyleyeyim, Toca Boca Beren arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki bu bana böyle bir troll yapmıştı. Ben de intikam soğuk gelen bir yemektir. Sen dur dedim ve bunu çekiyorum. Ve arkadaşlar bunu şimdi çekiyoruz. Dün mesajlaşmıştık. Bugün ne oldu? Neler bitti? Bakalım. WhatsApp, WhatsApp. Evet. Ben bunu masal diye kaydettim arkadaşlar. Evet. Beren diyelim. Cevap ver hadi. Uf ya arkadaş, bu da cins midir nedir ya, cevap da vermiyor. Tekrar yazdık. Bir dakika. Arkadaşlar algı yazdım. Ya uf ya, abla, ablam mesaj yapmasaydı güzel gidiyordu. Eve eve mafya maf buna da inanırsa mafya değil. Mafya girdi. <laughs> Mafya girdi ne ya? Z V Z V Ç T S gerçekten Evet dedik. Korkuyorum. Dur, kork korkutma beni. Korkutma beni diyor. Ya. Ponçim ya. <laughs> Dolaba gir. Bana, ben de ona dolaba gir demiştim. Tamam dedik. Arkadaşlar hiç dolaba girmeye gerek yok. Uzanın böyle arkadaşınıza şaka yapın. Ama mafya demeyin. Ben mafya dedim. Yani hızlı girdin mi? Yazdı. Evet diyelim. Ve gönderdik. Bir dakika, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ag, ah, ag. Yazdım. Git. Tamam. Tamam. Dedik. Hiç mutfağa gitme. Evet gittim. Ne yazacak? Gittim mi bence? Gittin mi yazacak? Hadi bakalım. Çekmeceyi aç. Tamam. Tamam yazdık. <laughs> Ne yaptıracak acaba? Bıçağı al diyecek. Bıçak al. Evet, ben de onda da bir YouTuber kanı var. Anlıyorum. Bıçağı al. Dım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Adam mı öldüreceğim? Aldım, ne yapacağım? Adam mı öldüreceğim yazdık. Evet yazacak bence.
Evet, gerekirse öldür yazacaklar. Git bıçakla. Oha. Oh. Bir dakika. Aha yazdım. Ama tım tım tübe yazmışım. Canım benim ya. Ya şaka gibi. Ne şakası? Ne şakası dedik? Yaptın mı? Dur. Altı yazacağım. Altı. Yerden pupe bucakladım. Lafım bıçak. Bir an artık söyleyeyim bence. Öldü galiba. Öldü galiba. <laughs> Öldü galiba yazdım. Yazıyor. Çetesi nerede? Gitti. Dur bir dakika. Tamam yazdım. Ya artık söyleyeceğim de söyletmiyor. Telesi yani telefon arkadaşlar. Telesini aldım. Ne yazıyor acaba?
Kimliğini, cüzdanını al adamın. Beren. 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 Hadi cevap ver kız. Şaka. Ladın. Şahalandın mı? Şahaladın. Güzeldi, güzeldi. Ama değil mi? Değil mi? Diyemem. Bir dakika arkadaşlar. Emoji atacağım. Değil mi? Yani ama değil. Bir dakika, şunları da atalım. Ay, kızma işareti niye? Ne? Evet. Hı? Bye. Bye. Salak mal diyor. Bir dakika, geri çevireceğim. İs mi ne soran öldüm koptu, ödü kopmuş, tabi kopar. Olmadı. İsmini soran olmadı. Her zaman bunu söylüyorum bana salak dediği zaman. Bye. Neyse arkadaşlar, artık bitirelim videoyu. Bunu ya. Bye. Bye. De. Arkadaşlara. Arkadaşlar. Evet yazmış. Bakalım bakalım bakalım. Bye. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yeni video olmak için abone olabilirsiniz. Bye bye. Arkadaşlar bye bye arkadaşlarımız. Bye bye.